Yalnız anne, gözlerinde bir dünya ama sessizce kaybolmuş. Küçük kızı bir hayal gibi, yaşamın yükü ağır. Engellerle dolu yollarında yürürken yalnız, bir annenin kalbinde açan çiçekler var. Her sabah güneş doğar, umutla başlar gün. Ama senin gülüşün eksik, gündüzün karanlık. Bazen zor gelir bu hayatın yokuşlarında yürümek. Ama sevgimle sararım seni her an derin bir sığınakta. Konuşamazsın belki ama bil ki ben dinlerim. Gözlerin söyler her şeyi, ruhumda yankı yapar. Duygularımız kelimelerden daha derindir bazen. Senin sessizliğinde bulurum ben en güzel şarkıları. Zaman geçtikçe zorluklar artar elbet. Düşeriz bazen yere ama birlikte kalkarız. Bir anne yüreğiyle büyütürüm seni sevgiyle. Hayat ne getirirse getirsin, yanındayım ben daima. Kendime sakladığım hüzünleri paylaşırım rüzgarla. Her gece yıldızlara bakıp dilerim sana mutluluk. İçimdeki güç senin masum yüzünde parlıyor. Sen benim canımın canısın. En kıymetli varlık. Şimdi belki yalnızca ikimiziz bu hayatta. Ama bizden başka kimse bilemez sonsuz olan bağı. Yalnız anne ve engelli çocuğu olarak yürüdüğümüz bu yolda sevgiyle sağlam adımlarla geleceğe umut taşırız. Sevgiyle sağlam adımlarla geleceğe umut taşırız. Umut taşırız.